Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün The Crew 2'de offroad yapacağız. Öncelikle Instagram'da anket yapmıştım biliyorsunuz. Çok farklı marka araçlar gelmiş. BMW 320 F30 işte vesaire bir sürü araçlar gelmiş. O araçlarla offroad yapamayacağımız için, yani o araçlar yok oyunda zaten. O olan araçları ben size söyleyeceğim. Ona göre bir seçim yaparız bir dahakine. Böyle ufak bir karışıklık oldu. Ekran kayıtlı video uzun süredir gelmiyordu. Dediğim gibi hani iki türlü de çekiyoruz. Herkesin isteği olsun diye. Mercedes-Benz X-Class aracımız var gördüğünüz gibi. Tam offroadluk efsane bir araba. Şöyle modifiyesini yapalım. Sonra çıkıp devam ederiz. Şimdi jant. Böyle krom güzel bir jant. Bakalım jantlar bu şekilde. Tamam. Arabanın başka bir şey yok galiba. Bir tek jant mı var modifiye olarak? Ha, sanki öyle mi? Bakın geliyorum. Neyse bir bakalım. Vallahi şu jant hoşuma gitti bak. Bu güzel. Ondan sonracığıma başka ne var ne yok bakalım. Fazla da uzun tutmak istemiyorum buraları. Aynen şu güzel. Beğendim. Jantın rengini soruyor. Tabii ki de gümüş olsun. Aynen en büyük jant olsun. Arkası da en büyük olsun. Evet, tamamdır. Her şey tamam. Kaliper color diyor. Yani bu içindeki aynen şu kısmı. Orayı da ne yapalım? Kırmızı yapalım. Hı. Kırmızı yakışır arkadaşlar. Okey. Başka neyimiz var? Her şeyimiz tamam. Aracımızın motor performansı nasıl? Daha yükseltemiyoruz bunları. Anladım. Tamam. Artık bunlarla idare edeceğiz. Arabamızın son olarak rengini de bakalım nasıl bir şey yapabiliriz. Mat var mı mat? Heh, varmış vallahi. Şöyle parlak mor iyi oluyor. Ya Instagram'da bir tane gerçeği vardı bunun. Aynı bu renklerdeydi. Çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. Yani mor kaplama yapılmış. Harika duruyordu. Tam şu renklerde bak. Aynen. Abi çok iyi duruyor ya.
Şu rengi yapıyorum arkadaşlar. Yaptım gitti vallahi. Evet. Şimdi binelim bakalım. Rotamızı da oluşturduktan sonra gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle aracı bir göstermek istiyorum. Müthiş duruyor. Hemen navigasyondan gideceğimiz yeri seçelim. Yanlış tıkladım az önce de. Evet. Şimdi offroad yapılacak yerler belli. Bilmediğim yerler illaki vardır ama benim şu bölgelerde miydi? Dur bakayım. Yani şuralarda çok güzel yerler vardı diye hatırlıyorum. Özellikle şuradan girersek şöyle yapalım. Buraya ışınlanalım. Travel, aynen. Evet, ışınlandık. Şöyle bakalım ne var ne yok.
This place, beautiful, wild, empty.
Aynen.
That's Tuck's country, not mine.
Buradan başlayabiliriz arkadaşlar.
That's good, because it'll allow me to focus and set a decent time.
Şöyle çıkışımızı yapalım.
Nothing spectacular, but it'll let me see what progress you make.
Şuraya ufak bir dokundum, kusura bakmayın. <laughs> Evet. Sağ, soldan gidelim. Sağ aşağı doğru gidiyor büyük ihtimal. O yüzden soldan gidelim dedim yani. İlk defa sizle beraber gidiyorum. Burada ne var ne yok hiç bilmiyorum arkadaşlar normal olarak. Vallahi güzel duruyor. Şu anlık gayet iyi duruyor. Şöyle kamera açılarını bir değiştirelim bakalım. Neler var neler yok. Arabanın içi bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum arkası. İç kısmı da bu şekilde. Hani iç kısımda fazla bir şey yok. Sizi pek içeriden sürdürmek istemiyorum oyunu. Birazcık şu şöyle tampon kamerasından gidelim. Tam böyle offroad havası olsun. Vallahi zevkli ya. Oyunun haritası çok büyük arkadaşlar. Biliyorsunuz bu The Crew 2'nin haritası. Hep söylüyorum bunu. Forza Horizon'dan daha güzel harita olarak. Grafik ve fizik olarak tabii ki de daha kötü. Ama kesinlikle haritası çok iyi yani. Yani bambaşka bir dünya var burada. Bakın kirlenmeye başladı aracımız. Of, canavar ya. Hava kararıyor sanırım, bilmiyorum tam. Şöyle bir dönelim. Birazcık basalım bakalım ne kadar gidiyor maşallah. Gidiyor ya. Gidiyor ama tabii ki de pick-up sonuçta.
Farklı neler yapalım arkadaşlar? The Crew 2'de daha ne tarz şeyler isterseniz, hangi araçlar isterseniz. Örnek veriyorum işte araçların son hızını deneyelim mi, denemeyelim mi? Bunları söylerseniz, yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerin istekleri doğrultusunda ben videolar çekiyorum çünkü. Assetto Corsa videomuz gelecek bundan sonra inşallah bir sorunumuz olmazsa. Forza Horizon 4 videoları şu anda gelemiyor. Online'a giremiyorum, bir problem var. Maşallah herkese villa yapmış buraya ya, çiftlik falan. Böyle bir şey hayalim arkadaşlar. Yani gerçek hayatta var ya çok iyi olur ya. Şöyle güzel bir evin olacak, ne bileyim. Turlayacaksın falan. İyi olur yani. Sabah kalkacaksın böyle hayvanlarına bakacaksın. Böyle ufak küçük baş hayvanların olacak falan. Nasıl olsa doğa anasını satayım. Gezeceksin bir güzel. Şuradan dönelim bakalım ne varmış ne yokmuş hiç bilmiyorum buraları. Ay, arabanın rengi güneş kendini gösterince belli ediyor. Rengi muazzam olmuş ya. Çok beğendim. Şöyle bir duralım. Çok iyi durmuyor mu ya? Dehşet duruyor ya. Baksanıza arkadaşlar. Harika duruyor, harika. Tek kelimeyle bayıldım. Hadi devam edelim. Mesela 5. viteste hemen seri bir kalkış yapabiliyoruz. Oyunda böyle bir fizik var yani. Artık fizik konusunda çok takılmayacağız bu oyuna. Yapacak bir şey yok yani. Devam edelim. Genel olarak gayet güzel ama hani grafikleri yerinde bu oyun. Hoşuma gidiyor. Sonuçta simülasyon oyunu değil. Biz simülasyon gibi oynasak da arcade bu oyun. Hani yarış tarzı oyun bu. Ama oyun kendini geliştirdi. Yani The Crew ilk çıktığı zamana göre çok daha iyi. Ben ilk çıktığı zaman deli gibi oynayan bir insan olarak söylüyorum. Şu anda daha kaliteli, daha böyle araçlar geldikçe daha da iyileşen bir oyun. Kendini güzel geliştiren bir oyun kısacası. Of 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 of. İşte manzara ya. Şurada bir dur. Şurada güzel bir fotoğraf alalım. Mesela bak, en nefret ettiğim olay bu. Gaza yumuşak basıyorum, araba gene sert hızlanıyor. Onu çözemediler. Yani oyun başladığından beri onu çözemediler. Şuradan şu şekilde. Hadi oğlum. Hı.
Mesela bak böyle hoplayıp zıplıyor ya araba, hiç gerçekçi olmuyor maalesef. Bakayım bir nasıl olmuş açı. İyi duruyor. İyi duruyor. İyi duruyor arkadaşlar, ben beğendim açıyı. Şu şekilde mi yapsak yoksa? Onunla bir kararsız kaldım yani, şöyle mi çeksem yoksa şöyle mi? Şöyle iyi duruyor ha. Oo, fena. Bir fotoğrafımızı alalım. Devam ederiz. Hadi gidelim. Şu şekilde dördüncü viteste kalkış yapıyorum bak ha. Dördüncü viteste kalkınca daha iyi oluyor. Yalnız uzun zamandır offroad yapmadığım için araba çok hantal geliyor bana. Halbuki böyle bir zeminde böyle bir arabayla çok fazla bir hız beklemeyin. Ama ne bileyim bir ağır geldi yani. <laughs> Yollar güzel. Ama çok sessiz yollar. Yani online oyuncu yok zaten. Çok az kişi var herhalde. Onlar da şehirde yani. Burada pek insan görmüyorum. 135, 140 ilerliyoruz şu anda. 150 dedi. 6. viteste 155, 156 gidiyoruz şu an. Da turboyu falan hiç kullanmıyorum bu arada. Şöyle önden de arada göstereyim. Ölmeden. Bu şekilde dıştan sürmek daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani sizin için daha güzel bir görüntü oluyor. Onun farkındayım. O yüzden bu şekilde kullanıyorum şu anda. Ama yorumlara yazarsanız abi işte arada içten sür, ne bileyim bir videoda hep içten sür, gerçekçi sür falan filan. Ya bütün yorumlarınızı açığım. Eleştirilerinizi de açığım arkadaşlar. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Söyleyebilirsiniz yani, hiç sıkıntı yok. Yol çok hoşuma gitti ve ben kaç yıldır oynuyorum bu oyunu. İlk defa buradan geçmem biraz saçma oldu. Yanlar mı acaba? Oy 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 oy, yavaş. Yanlayamadı da.
Şöyle bir şey yapsak. İşte bundan bahsediyordum. Arkadaşlar çok şanslıyız, kar yağıyor. Vallahi çok şanslıyız, kar yağıyor. Yani mis gibi kar yağıyor şu an. Baksanıza birden kar oldu etraf. Birden. Yani The Crew'de böyle bir olay var ya. Hadi gidelim. Kar yağınca da yollar belli olmuyor ha. Bakalım zirveye çıkalım. Bayağı uzun yolumuz var. İleride çok deli virajlar var. Yolu görmüyorum ya. Dur. Biraz tampondan mı sürsek şöyle. Gerçekçi olsun biraz. Bulunduğum yerde kar var. Ama şuralarda kar yok. Biraz garip duruyor. Şimdi akılda iki soru var benim. Acaba ben böyle yükseğe sürekli zirveye çıkmaya çalıştığım için mi bu kar göründü? Yoksa şu an her yerde kar yağıyor mu? Çünkü oyunda iki türlü de var arkadaşlar bu kar muhabbeti. Büyük ihtimal oyunda kar yağıyor şu an. Birazdan erir bu kar. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle içeriden sürelim biraz. Ben çok farklı yere gidiyorum bu arada. Yanlış oldu. Evet, yolumuzu bulduk. Vallahi atmosfer güzelleşti ya kar yağınca. Aydın'da yaşıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Hani kar görmek neredeyse imkansız. Yükseğe çıktığınız zaman bile örnek veriyorum bir İstanbul'da bir Kütahya'da yağan kar yok yani. Hiçbir zaman bulamazsınız öyle bir kar. Bu arada şu an çok değişti atmosfer. Neredeyiz biz ya? Çok korkunç olmaya başladı etraf. Allah Allah. Havanın atmosfere bakar mısınız arkadaşlar? Çok korkunç duruyor. Geyikler hop. Ne yapıyorsunuz? Önüme atlıyorsunuz ya. Allah Allah. Devam ediyoruz. Şurası hafif aydınlık duruyor. Şöyle bir girelim bakalım. Bir yanlayalım ya. Oh. Dur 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 dur. Tepeye çık bakayım. Turboyu bir çalıştırayım şuradan. Oh. Vallahi güzel. Hava açıldı ya. Demek ki kara bulut geldi. Kara bulut şey yaptı. Bir kısa süre güneşi engelledi diye tahmin ediyorum. Şu an açıldı bak. Her şey net. Mis gibi.
Bakın kara bulut. O az önce o kara bulut buradaydı işte. Şurada bir fotoğraf alalım arkadaşlar. Tabi aşağı uçmadan alalım onu da. Evet. Ya da şuraya uçsam ne olur ki? Hiçbir şey olmaz yani. Ya oyun beni bir yere ışınlandırmadığı sürece. Hey maşallah. Fizik kurallarına nasıl da aykırı şeyler oluyor şu an. Haydi haydi oğlum. Çıkarsın sen ya. Allah aşkına takılı kaldığımız yere bak ya. Vallahi çıkacaksın buradan hadi. İşte bu ya. İşte bu abi. Evet arkadaşlar. Zorlu offroad <laughs> şartlarında. Şu an ne oluyor? Heh. Vallahi çıkman lazım buradan koçum. Ya sen bak şu kayanın üstüne çık. Haydi oğlum. Tamam öteki türlü çevirelim hadi. Hadi. Haydi. Çok zorlanıyoruz ya. Ama bak çıktı yani. Çıktı, şu an kayanın üstündeyiz. Şu an çıktık yani. Bir sıkıntı yok. Aynen. İşte bu kadar ya. Haydi. Haydi oğlum. Bak. Haydi biraz daha zorla. Evet. Yani fotoğraflık bir şey olup olmadığı şüpheli de. <laughs> Ne yaptığımı ben de anlayamıyorum şu an. Haydi haydi haydi. İşte offroad böyle olur yani. Bu tarz yerlerden çıkabilirsen offroad olur. Düz yolda herkes gidiyor değil mi? Nereye gidiyorum ben? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorum ben? Hayda, araba yan mı duruyor?
Ne yapıyoruz biz ya şu an? Bu araba daha çıkmaz arkadaşlar buradan. O yüzden şöyle bir dönelim. Hava karardı gene. Bulut geldi gene büyük ihtimal. Şuranın bir zirvesine çıkalım bakalım. Burada ne var ne yok hiç bilmiyorum. İçeriden nasıl görünüyor şu an ortalık? Ya arabanın içi hiç güzel değil ya. Oyunda bazı araçların içi çok güzel oluyor. Bu iyi değil yani. O yüzden hiç içeriden sürme taraftarı değilim. Mesela oo. Buranın görüntüsü harika. Mesela buradan çektik ya, bir de şuradan şu şekilde bir gidelim bakalım. Çok hızlı şekilde renk değiştiriyor oyun yani, onu fark etmişsinizdir. Ya birden rengi değişiyor oyunun yani. Ona da alışacağız. Of, çok iyi duruyor buraları. Ya bakın şu fotoğrafı Forza Horizon'da çekmeye kalktığımız zaman bayağı ayrıntılı çekebiliyoruz. Yani oyunun içinde shop yapabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Burada da yapabiliyorsunuz. Ama tabii şu anda zaman kaybı. Bu şekilde harika duruyor arkadaşlar. Çok beğendim yani. Şöyle özellikle tek elle sürüp etrafı size göstermeye çalışıyorum. Çok güzel. Bu tarz dağlarda bu şekilde araçlar kullanmam iyi oluyor. Yani buraya normal bir BMW ile gelsem sıkıntı. Şuradan dönüyoruz. Hala tepeye, zirveye doğru gidiyoruz şu an arkadaşlar. Daha yolumuz bitmiş değil. Şöyle dönelim. Ama çok güzel ya. Kar yağması ayrı bir güzel. O neydi lan? Vallahi ben hayatımda öyle bir hayvan görmedim. İyiymiş. Nereye gidiyorum ben şu an ya? Aa, yola geldik. Ana. Şuradan dönelim mi? Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı kötü sürdüm şuraya kadar da. Ben de bilmiyorum bu yolları. Yolu bulabilirsem. Ha bak, bir insanoğlu gördük sonunda. Şöyle 5. vitesi atayım da. Vay anasını satayım ya.
İyiymiş ha. Buradan direkt yola da bağlanmamız güzel oldu. Bulduk yolu. Deli gibi kar yağmış. Yerler buz tutmuş. Araba 150 ile hiç kaymadan gidiyor. Yani fizikleri böyle oyunun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi sizin görüşleriniz önemli. Hani siz dersiniz ki abi ben The Crew 2 izlemeyi sevmiyorum. Bu açıyı da sevmiyorum. O yüzden lütfen abi başka bir video çek derseniz ben çekerim. Çünkü siz ne isterseniz ne derseniz o. Şunu sollayabilir miyiz? Hop selamünaleyküm. Araba yavaş olduğu için çok riskli oluyor sollamalar falan. Anlatmama gerek yok. Labidurla yerinde. Bak. Oyunun böyle saçma sapan fiziği var ya. El freni çekiyorum, öbür tarafa savruluyor falan. Neyse, zirveye çıktık arkadaşlar. O en son fotoğraf çektiğim yer zirveydi. Burası artık iniş oluyor. Burada videomuzu sonlandıralım diyorum ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, hani önerileriniz ve düşüncelerinizi lütfen belirtin. Çünkü bu seriye devam edelim mi? Offroad serisi gelsin mi? Farklı bölgelerde, farklı araçlarla gelsin mi? Ya da The Crew 2'de uçak sürelim, motor sürelim, ne